Egemen sen nereye çıkıyorsun? Sen nereye çıkmak istiyorsun? Oraya çıkamazsın ama. Gel yanıma, oyuncaklarla oynayalım beraber. Kızı ay a, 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 a. Egemen. Aşkım. Ah! Gel. Pıçırık orada. Pıçırık'ın yanına gidelim mi Egemen? Gel Pıçırık'ın yanına gidelim. Evet arkadaşlar, kardeşim böyle huysuz şu anda. Yukarı çıkmak istiyor. Ben de ders dinliyorum. Boş ver ama dersi. Video daha önemli değil mi arkadaşlar? Bir abone olun. Bir milyon abone olduktan sonra her gün size video çekeceğim. Anlaştık mı? Bay bay.